Aferin, aferin. Hedefe. Hedef 12. Evet. Aferin, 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 aferin. Çok güzel, çok güzel. Miski indi, çikolata indi, iki boz indi, sarı kır indi. Alamız orada bekliyor. O da onların yanına. Hadi yanına onların. Aferin. Ortama ayak uyduracaksın sen de. Bravo. Oo. Oo. Arkadaşlar otları belediye temizlemiş. Düne kadar hedef görünmüyordu arkadaşlar. Hedef. Vallahi belediyeye buradan bol bol teşekkür. Kümeslerimizi de böyle koyduk. Bu kümesi yarın buradan oraya alacağım. Şu arka tarafa. Otları biçmişler. 10 numara bir görüntü olmuş. Vallahi bravo. Burada gezemiyorduk otlardan. Kuşlar burada otların arasında kayboluyordu. Kedileri göremiyorduk ya. Herhalde bu otlar bayağı bir sandalyemizi açalım. Bayağı bir götürür, bayağı bir bizi götürür yani. Bizim Osman da bizim kuşlardan bir tane boz uçuruyormuş arkadaşlar. Atmaca az önce aradı. Atmaca kuyruklarının yarısını almış. Yarın belki onu da çekmeye gideriz öyle. Abi kamyon çok tehlikeli iniyor ya. Aşağı doğru. Allah korusun. Burada çok kamyon kazası oluyor. Frenleri patlıyor. Çok dik bir rampa burası. Bakalım kuşlarımız ne yapıyor.
Evet arkadaşlar, kadromuz böyle. Alamız, yeni getirdiğimiz alamız. İzmit sarı kırmızı hemen karşı tarafta. Çikolatalar burada arkadaşlar. Şöyle 3 tane yan yana duruyor. Boz benekli kuşumuz da orada. Yerdeki bozumuz da zaten taklayı çevirdi. Tüye girdi. Buradan Batman'dan Mehmet abiye de selam olsun. Böyle manken gibi kuşlar sahiplendirdi bize. Benim çikolatalarımdan çıkmadır. Bu çikolatalarla bu bozlar kardeştir. Yukarıdaki boz da onun bizzat kardeşidir. Bu miski bizim Kuşadası'ndan gelen hediye miskimizdir arkadaşlar. Bu kümesin içi fırın gibi olmuş, ısınmış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir sizden ricam bir videoya başlamadan bir like atar mısınız? Bir de abone olmayanlar için de abone olursanız sevinirim. Bir de bir maşallah alırız arkadaşlar. Kuşların sağlığı yerinde. Bir önceki videoda da zaten paylaştım. Atmacadan zor kurtuluyoruz bu aralar. Atmaca bayağı bir saldırganlaştı bu sıralar. Ne yapalım arkadaşlar? Bizim de atmacaya bakarak kuş uçurmayacaksak bu iş yatar yani. İlla ki uçurmamız lazım bunları. Bakın ala kuşumuz da onların kardeşidir arkadaşlar. Aynı kadrodur. Sabunilerle çikolatalardan, bu boz beneklilerle çikolataların kırıklarıdır. Akbaş kuşumun yavrusudur bizzat bu kuş. Bunu da yeni getirdim. Yeni yeni görüyor etrafı. Benim şimdi burada Mehmet kardeşimden gelen dumanlıyla şu miskiyi bir kanatla vereyim arkadaşlar. Bir önce bir yükselsin onlar. Çünkü bu miski bayağı bir ileriye gidiyor gibi. Onlara önce bir kanat vereceğim. Gel bakalım sen. Hop. Bakın arkadaşlar. Hava bayağı bir sıcak arkadaşlar. Şu kümesi faaliyete geçirmedim daha. Kümesi faaliyete geçirdiğim zaman şu arkadaki kümesi daha da iyi olacak. Dişi erkek zaten ayıracağım. Hadi.
Şöyle bir yükselsinler bakalım. Bunlar güzel ikili oldu. Bakın bunlar da hemen kanatlanıverdi hemen. Acıkmışlar bir de. Sabah biraz yemledim onları. Kuşlarımız nerede? Şöyle bir geçsinler arkadaşlar. Diğer kuşlarımız da böyle. Birazdan yanlarına diğer kuşlarla bir grup oluştururlar. Nasipse yarın da Osman'ın uçurduğu bozu. Bakın miski dönüyor taklayı. Nasipse yarın Osman kardeşimin uçurduğu bozu görüntülemeye gideceğim. Güzel başladı diyor. Bakın otları nasıl biçmişler arkadaşlar. 10 numara açıldı buralar. Sinek de çok oluyordu. Sinekten de kurtulduk. Atmaca eli kulağında geldi gelir. Bakın. Ama martı çok kırlangıçlar çok. Seslerini duyuyorsunuzdur. Kırlangıçlar çokken pek gelmiyor. Havada bir dumanlı var. Bir de miski var. Diğer kuşları da şöyle bir salayım. Onlar da çıksın. Bakın ala. Bizim alamız da kapının ağzında. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Bakın. Şimdi yavaş yavaş çıkarlar. Kuşlarımız da zaten yukarıda uçuyor. Güzel de harekete başladı miski. Onu da atmaca kovaladı. O da atmaca mağduru. Gel, Gel. Gel, gel, gel. Kendi haline bırakayım bakalım. Beni görüyorlar. Beni gördükleri için çıkmak istemiyorlar. Şöyle bir kendi haline bırakayım onları. Kendileri çıksınlar. Gel, gel, gel. Kuşlar da bu arada şakırdıyor zaten havada. Zaten durmazlar kümeste. Hadi çıkın bakalım. Gel, gel, gel. Hay maşallah. Evet, bunlar da çıktı. Oo, ala da fırladı. Alayı inşallah kaybetmeyiz. Pek alışık değil o buralara. Ağacın dalına kondu. Evet, zaten iki kuşumuz havadaydı. Bunlar da böyle bir grup kalktılar. Atmaca gelebilir. İnşallah gelmez bugün. Kuşların da uçası varmış yani. 2, 4, 6, 8. Bir tane de alamız var, 9. Evde ekeler var arkadaşlar. Ekeler de buraya gelecek yakın zamanda. Şu kümesin bir yeşilleri var. Daha bitmedi. Tamiratı var.
Alamız da bu arada böyle etrafı tanıyor. Saldım onu oraya. Öyle etrafı kulaçan ediyor. Ama kümesini çok iyi biliyor. Bakın kümesine gitti. Hop kümesin içine. O da ufak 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 alışıyor kümesine. Hops. Dışarıda kuş yok. Mecbur seni dışarı bırakmam lazım. Bu tarafa, bu tarafa. Oo, işimiz var seninle. Bu sefer de maske uçuyor. Hop. Hayvan daha alışamadı yerine. İşte bunları böyle çok küçükken getirmek lazım arkadaşlar. Bunları böyle daha da küçükken, daha da küçükken getirmek lazım. Böyle şaşkın ördek gibi geziyorlar sonra. Yerine adapte olamıyorlar. Evet, kuşlarımız da bayağı bir alçaldı. İnme turları yapıyorlar. Hadi gel, gel. Dumanlı var bir tane, patır kütür ediyor. Ayrı uçuyor zaten o. O da geldi. Hop. Hop. İnerler şimdi. Bayağı da bir yoruldu kuşlar.